Muğla'dan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine bir kargo için kameramızı açtık. Bakalım hangi güzellikleri kargomuza ekleyeceğiz. Nilgün ablam merak etme, sana istediklerini ayrıyetten yine ekledim. Hiç merak etme, hepsini yükledim. Şimdi e, kargomuzun sahibi e, Konya'dan Bahriye Hanım annesi için hediye alıyor. E, yüz elli liraya otuz tür koyacağım kendisine. Bir set istedi. Annesini sevindirmek istiyor. Annesi yeni başlamış. O yüzden ona daha çok böyle klasiklerle dolu bir saksı hazırlayacağım. Mesela şöyle bir perle. Güzel. Sanki yavrum geliyor diyeceğim altından ama yok galiba, yok. Şöyle güzel bir perle koymak istiyorum. Annesi yeni başladığı için ona biraz şey tanımak istiyorum. İhtimas tanımak istiyorum. Biraz örtücü türlerden de koyacağım. Var mı yok mu bilmiyorum ama şimdi mümkün olduğu kadar köklü koyacağım. Ama mesela şöyle bir yakut kolyesi koyabilirim. Çünkü bu yakut kolyesi biliyorsunuz çok çabuk köklenen bir tür. Şöyle ekleyeyim. Hatta biraz da şuradan köklü de koymaya çalışayım. Göremediğim için koymak zor oluyor tabii buradan. Hadi bismillah. Bakalım hadi şansına. Ah. Evet. <laughs> Bol bol koyalım. Yeni başlamış çünkü. Şu anda çok öldürme <laughs> potansiyeli vardır annesinin. <laughs> O yüzden ona böyle bol bol yedekli yedekli koyalım. Şimdi şundan da bir parça koyalım. Bu Yunus sukulent. Şöyle büyük. Onu biraz bol tutmak istiyorum ona. Muhtemelen vardır ama şöyle bir tane de sedum koyayım.
Bazıları da benim hediyem olur değil mi Masal? Değil mi kızım? Var mıdır yok mudur bilmiyorum çünkü. Bir de hediye olacak. Bunların yaprakları çok çabuk dökülür. Bahriye Hanım, o yüzden bakın. Yani bunların yaprakları çok çabuk döküleceği için eğer yapraklar dökülürse kargoda yani yapabileceğim bir şey yok. Ben yine en itinalı şekilde kargoyu yapacağım. Ee, yaprakları toprağın üzerine yatırsın, hemen yavru verir. Arsız denen türlerdendir. Hmm, ay kusura bakmayın, bugün bir baş ağrısıyla uyandım. Biraz burnum akıyor falan böyle. Hasta değilim aslında ama çok da iyi de hissetmiyorum açıkçası kendimi. Şöyle bir yaprak da koyalım kendisine. Hem yaprak yetiştirme tecrübesi de edinmiş olur. Rahat mısın kızım? Yattım buraya hemen. Masal yerine geçti. Gözü de çapaklanmış. <laughs> Rahat mısın kızım? Rahat mısın kızım? Rahat mısın kızım? Ay şunu severken dişlerimi sıkmaktan vallahi dişlerim dökülecek yakında. Ondan sonra cıma başka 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 şuradan bir profilika da koyalım ona. Şöyle bakın. Şöyle bol bol yavrulu. Bakın. Onu ben tepesini almışım. Köklü koymaya çalışıyorum ona. Tepesini aldığım için üstten bir sürü yavru vermiş. Şöyle kapatalım. Ondan sonracığıma başka başka kaktüs sever mi acaba? Bir tane şu pendensten onu da vermek istiyorum. Bakın altında da bir şeyler var. Bunlar aşkın gözyaşından kalanlar galiba. Bunları da ona gönderiyorum. Şöyle bir pendens. Köklü yine. Ondan sonracığıma bir tane, bu benim çok sevdiğim meşhur türümden, çok güzel çiçekleri olan Tacitus türünden olan, neydi bu? Silver Star. Tacitus Bellum Silver Star. Böyle bir tane de köklü yine. Şöyle güzel. Bundan ekleyelim. Çok güzel çiçek açan tür. Ondan sonracığıma Başka ne ekleyelim? Şundan da bir tane ekleyelim. Nilgün abla, bundan da ekledim sana bir tane daha. Hı. Şundan da ekleyelim şöyle. Güzel köklü. Hı. Başka şu sarı türümden de ekleyeyim. Oy. Bakın sarı türümden. Sarı sedumum. Bu Kaliforniya diye geçiyor arkadaşlar. Sedum Kaliforniya. Şöyle göstereyim tepsimizi. Hmm. Başka başka. Şu Joyce'tan da eklemek istiyorum ama onun küçüklerinden ekleyeceğim. Hmm, tesbih ekleyeyim ben ona. Şöyle. Köklü yine. Aa, kopardım. Kopma. <laughs> Hayır. <laughs> Yapma bana bunu. Ay, ay, ay. Pardon, pardon, pardon. Köklü çıkarmaya çalışıyorum. Elime bir şey almam lazım benim. Ah, evet, köklü çıkardım. Oo. He, bak. Köklü köklü. Kocaman. Evet. Tespihimizi de koyduk. Şu türden de koyalım ablamıza. Baksanıza yavru dolu. Şunların köklerini sokayım yine buraya da. Neyse, kameradan sonra şu lidilgemden de ekleyeyim ablama. Bilmiyorum, annenizin yaşı benden büyüktür diye düşünüyorum. Annenize hitap ediyorum Bahriye Hanım abla diye. Şöyle yavrulu yavrulu bir bak, bakın Lidilgem. Bunların isimlerini de söylüyorum ki anneniz videoyu izlediğinde isimlerini de öğrenmiş olur. Evet, Lidilgem de koyduk.
Başka bundan koymuştuk. Hmm, Kalifliye herhalde bunlar. Ha şu benim şu örtücü türümden de koyalım. Evet. Şöyle. Ve köklü. Ondan sonracığıma şöyle bir kamp ateşi de koymak istiyorum size. Kocaman kocaman. Bakın. Kocaman bir kamp ateşi. Annenizin bronzesi var mıdır bilmiyorum. Şöyle bir bronze de ekleyeyim. Yine köklü. Bakın bunu anneniz kesip çoğaltabilir de. Şöyle. Yeni başlıyor dediğiniz için hani klasik türleri de koyuyorum. Hmm, Joyce'dan da koyalım.
Bunu alalım. Oraya bir yer dayayalım. Git onun tarafını sıra. Hayır, oraya dayayalım.
Evet.
Ben bizim oraya götüreceğim bunları.
Şöyle bir Joyce. Bakın bu böyle renklenecek. Şöyle kırmızı bir renk alıyor. Bu merdivenimde duruyordu. Benim yeni aldığım için bu tarafa. Daha henüz yeşil ama bu kırmızı oluyor. Konya'da daha da kırmızı güzel olacaktır. Soğuğa da dayanıklı bir türdür. Evet. Başka başka. Little koyduk. Bir tane de klavatum koyalım. Şuradan.
Köklü koymaya çalışıyorum. Aha, köklü gelmedi. Neyse bunu ben köklendiririm şöyle. Şunu alayım. Hem bu daha büyük. Ay göz, pardon ben. <laughs> Aha, bu da kırıldı. Allah Allah. Allah Allah. Hadi bismillah. Hadi köklü, hadi köklü gel, hadi köklü gel. Ha, bu bütünmüş arkadaşlar ondan. Yo değil, bu ayrı. Hadi köklü. Hadi köklü kardeş. Heh, galiba gelecek bu sefer. Hadi Bahriye Hanım'ın annesinin şansına. Uhu, kocaman çıktı. Hepsini de kırdım. Ne güzel. <laughs> Şunu vereyim ben size. Çünkü onun hepsini verirsem bende kalmayacak. Şöyle bir klavatım ama yok, ben kıyamam. Ben şu kırılanı da alayım. Ben komple bunu size vermek istiyorum. Böylece vereyim. Bahriye Hanım'ın annesinin şansına dedik. O yüzden ben o şekilde yapamam. Bunu böylece koyuyorum size. Klavatum güzel bir türdür. Ve o kırılanlardan büyütürüm. Bunları köklendiririm, çoğaltırım yine. Aa, burada da var bir tane. Bu da var. Bunları ben dikerim kameradan sonra kapatıp. Hmm. Size bir de şöyle yine köklü. Şöyle daha yeni çelikten alıp dikmişim. Komistum. Sedum commixtum çeliği koyuyorum. Ondan sonra ben bir yer heh, şu, şu topsirunu yeniden koyacağım. Yine köklü. Şöyle. Bir de şey koymak istiyorum ben size. Letizia. Şöyle bir letizia koymak istiyorum.
Başka başka. Ne oldu Masal? Çok mu sıcak oldu? Yere yattın. <laughs> Bizim balkon yanıyor arkadaşlar. <laughs> Masal da yandı. Başka başka. Hmm. Size bir de ayon koyacağım. Ama bunu çelik olarak koyacağım. Çünkü köklü maalesef küçük yok bende. Hep böyle büyük var. Ama bunu da kesemedim. Şurada bıçağım olacaktı benim. Bıçağımla keseyim.
Bunlar ne koyayım şeyin üstüne? Ben elimi
Aa, biraz uğraştıracak galiba.
Çamaşırlar sepetine koyayım orada.
Tek elle bu işleri yapmak ne kadar zor oluyormuş arkadaşlar ya. Hadi bakalım.
Üstünden bu.
Yani bunu başaranlara ben tebrik etmek istiyorum şahsen. Olmadı. Şöyle yapacağım. Wait. Şöyle alacağım. Baksanıza ondan onu zedeledim. Biraz sizden müsaade isteyeceğim. Ve kestim sanırsam. Evet. Oraya da tarçın süreceğim. Evet. Bu biraz ufak oldu ama olsun. Şöyle saplı, bunu siz köklendirirsiniz. Başka başka. Ha, şu türden de koymak istiyorum. Masal, ezeceğim seni ha. Masal. Bundan ha, grapto. Bir tane grapto verelim. Şöyle. Yine köklü. Bunu da yerine koyalım bu arada. <laughs> Masal ne yapıyorsun? <laughs> Şuna bakın arkadaşlar. Şuna şuna şuna. Şunun yatışa, şunun yatışa, yatışa, yatışa. Ucum. <laughs> Senin var ya senin. Görüyorsunuz şu küçücük balkonda böyle çiçeklerle uğraşıyorum. Bir yandan da masalla uğraşıyorum.
Şöyle ona basmayayım diye. Seni basmak istemiyorum Masal. Canım. Çok seviyorum, çok. Benim evlatlarımdan bir yeğenlerim var, beş tane. Onlar evlatlarım. Bir de bu. Ah, koptu mu? Allah. Biraz köklü geldi. Bunları ufak koyuyorum Bahriye Hanım, ama bunlar çok çabuk büyüyor. Kocaman oluyorlar anında. Evet. otuz lira oldu mu acaba? Piştim şu anda güneşten çünkü. <laughs> Gerçekten. Bakalım, bir saymak lazım. Unuttum. Ha, burada da koymadım. Bunu da şöyle koyacağım. Burada saçım var her zamanki gibi. Bu da çok çabuk kökleniyor. Hı. Şöyle büyük bir tane koydum. Ha, şuralarda şundan da bir tane koyayım size. Bu da yine farklı bir tür. Sedum türü. Kaliforniya'nın bir değişiği. Sarı kırmızı olur bu. Kenarlarından bir yeli böyle çok güzel bir türdür. Mosbarım mı? Öyle bir şey geçiyor galiba. Ondan sonra hmm, baldiniz var mı acaba? Bir de baldi mi eklesem? Ben de buralarda baldi var mı? İçeri mi gideceksin Masal? He, yandın değil mi? Çok sıcak geldi. Hadi git. Ha şey, Mendoza da ekleyeyim. Köklü var mı acaba?
Aha, evet. Küçük bir kökü var ama Mendoza arkadaşlar. Bu Mendoza da çok çabuk çoğalıyor. Bakın bebişlerine. Bir de şu az önce almaya çalıştığım türün burada daha büyüğünü ve köklüsünü gördüm. Onu almak istiyorum. Bakın. Mendoza'mızı da koyalım. Şunu şöyle şunu alayım. Bu küçük çünkü. Şöyle ben dikerim sonra. Evet, bir de Havartia. Bakın. Güzel bir Havartia da koyalım. Evet. Acaba kaç tür oldu? Şu bıçağımı da alayım. Vallahi size koymak istediğim başka türler de var çünkü yeni başladığınızı duydum ya, birinin böyle yeni başladığını duyunca çok hoşuma gidiyor. O yüzden bir şeyler daha bir şeyler daha koymak istiyorum sürekli. Şu prenses çamından da koyalım. Şöyle bakın, köklü iki tane, bir tane daha koyalım. Ko- arkadaşlar komşular dışarıda bir şeyler yapıyorlar. O yüzden biraz ses olabilir. O, o yüzden kusura bakmayın. Evet, şöyle prenses çamı da koydum. Şu örtücü türlerden de koyayım. Belki yoktur, sever. Şöyle bir tutam. Bunlar çok çabuk çoğalıyor zaten. Ufak ufak koyuyorum örtücü türlerden çünkü onlar çok çabuk çoğalıyorlar. Hmm. Kamp ateşi koyduk. Her şeyden koyayım. Şu Victor. Kim? Heh.
Bu bakın yine köklü Victor arkadaşlar. Bu hibrit bir tür, çok güzel kızarıyor. Bakın şundan. Şöyle göstereyim. Köklü. Hemen çoğalır bu da. Yavrular verir. Ondan da ekledik. Evet. Saat oo, yirmi beş dakika olmuş arkadaşlar. Kapatayım artık. Sayıma geçeyim. <laughs> otuz tür olmuştur diye düşünüyorum. Eğer olmadıysa zaten eklemeler yaparım başka türlerden de. Böyle Bahriye Hanım, umarım beğenirsiniz elinize geçtiği zaman. Yani mümkün olduğu kadar köklü koydum her şeyi. Çoğu köklü. Şimdi sayacağım. Ondan sonra da size kargonuzu hazırlayacağım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güle güle büyütsün anneniz.